Yer altındaki havayı biz kuyulardan indiriyoruz aşağıya. Fakat onun hızı çok fazladır. Hızı düşürmemiz lazım, yoksa çalışanları hasta yaparız. O yüzden tahta kapılar kullanıyoruz bazı yerlerde ama genelde ana yollarda da bu sistemleri kullanıyoruz. Bunu elle açamazsınız. Nasıl açılıyor? Şu görmüş olduğunuz kollarla açılıyor. Vagonlar, lokomotif buna değdiği anda o kapı sisteme bağlı. Bu sistem bunu açtığında kapılar açılıyor. En son vagon geçtikten sonra belli bir zaman aralığı var, on beş yirmi saniye kadar. O süre sonra baktı ki bunda tekrar hareket olmazsa kapı kendiliğinden otomatik olarak kapanıyor. Yer altında havanın hızı sıfır virgül beş ile sekiz metre bölü saniye aralığında olmalı. Daha fazla veya daha az olamaz. Sizler burayı gezmeden önce her sabah arkadaşlarımız muntazam olarak buralarda bakım yaparlar. Tehlikeli yer varsa onları onarırlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar daha yeni yapılmış. Burası ayağın başı. Eğer oradan girip de yukarıya gelseydiniz buradan aşağı inecektiniz. Şimdi e, üç tane domuz damının olduğu ve nakliyat sisteminin olduğu yeri göreceğiz. Oraya gireceğiz. Yalnız burası biraz tehlikeli, dikkat edin. Kanalın üzerindeki kapaklar açılmış. Çocuklar, özellikle size söylüyorum. Benim olduğum yerden gelin. Yani kapalı bir yere gelin. Yer altında yürürken bak, yani bastığınız yere dikkat edin. Bir ayağınızı koruyacaksınız, bir de kafanızı koruyacaksınız. Buyurun. Size anlattığım o makinelerden bu bantlara geliyor kömür. Bu bantların altına da vagonlar gelir. Buradan yer altına gönderiyor. Bakın şu ileride, çekinmeyin, devam edin. Zaten o son orası. Üç tane domuz damı var. Aralarında bir buçuk metre mesafe standartlara uygundur. Gidip bakabilirsiniz, fotoğraf çektirebilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Domuz damı da bize Almanlardan kalan bir hediye. Domuz çiftliklerinde kullanıyorlarmış. Daha sonra bunu e, tahkimat sistemi olarak madenlere de uygulamışlar.
Havaya bak. Yukarıya bak.